E, merhabalar arkadaşlar. Ben Aslı. Adını, adını şöyle. Ya, utanıyorum. Söylesene. Tamam söyleyeceğim. Yerine otur sen sadece. Tamam oturdum. Benim adım da arkadaşlar e, Kerem. Evet. Arkadaşlar ben Aslı, o Kerem. Adlarımızın fazla uyumlu olduğu söylenemez. Şu Şana. Ya Şana ne? Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz olduğu için e, yani konusunu bulamadık ama şimdi bulduk kardeşimle. Değil mi Kerem? Tamam, evet. Şimdi arkadaşlar biz telefonumuzu alacağız. Telefon. Yani annemler bize telefon almasını isteyeceğiz. Bakalım alacaklar mı? Şu anda çok merak ediyorum. Gel gidip söyleyelim. Tamam gel gidelim. Anne. Anne. Efendim kızım yine ne istiyorsun? Senin anne diye çağırman bir şey istemen anlamına geliyor. Doğru tahmin ettin. Evet. Anne bize telefon alayımşın. Telefon, telefon. Hayır. Evet çocuklar sizin yaşınız kaç, başınız kaç? Telefonu ne yapacaksınız? Ya baba uf sen sadece şöyle alabilir miyiz? Alamayız çocuklar. Of ya. Of ya neden aramazsınız ki? Lütfen. Tamam çocuklar alabiliriz bence. Yani ama onun için para, yani bilmiyorum. Çok küçüksünüz. Şu üçtekileri kullansak. Bak orada ben görüyorum. Uf, tamam çocuklar alalım. Vereyim ben size. Dur şöyle. Bu birinci. Kızım bu pembe senin olsun. Um, oğlum al bu da senin. Tamam. Oldu biz şimdi çalışacağız. İş yapacağız. Nasıl al? Tamam. Tamam gidin siz. Tamam anne. Kardeşim oyun videosu çekelim mi şimdi? Bilmiyorum ki çeker miyiz? Çekeriz bence ya. Peki hadi çekelim. Ben açıyorum. Açtım. Ben de açtım. Hadi gel oynayalım. Kamerayı da şöyle koyalım. Ki daha rahat oynayalım kulaklıkla. Evet hazırız. Biz bir de tablet alalım ya. Bence de. Neyse hop oynayalım. Ben yeneceğim şimdi göreceksin bak. Hayır ben yeneceğim. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. Bakayım şunun için. <laughs> Hile yapmak neden şimdi çok güzel anladım. Yo. Küçük. İki telefonlarımız var. Çok eğleniyorum ben. Evet ya. Artık böyle her zaman yapabiliriz. Değil mi? Evet kardeşim ya. Yeah, yeah. Üf, çocuklar da çok gürültü yapıyor. Bir gidip şunları uyarayım bari. Bence de. Çocuklar azıcık sessiz olun. Kardeşiniz uyanacak. Anne ya hayır istemiyoruz. Biz telefon bakacağız. Evet hem de bağıra bağıra. Çocuklar olmaz. Neden? Kardeşiniz uyuyor. Azıcık daha sessiz olun. Peki. Hadi sen çık odadan. Çık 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 çık. Görüşürüz anne. Hihi. Kapıyı kilitledik. Artık giyemezsin. Bizi de dövemezsin. Neyse dur şunun arkasına saklayayım ben. Hadi oynamaya devam. Evet. Çok eğleniyoruz. Neyse bari. Umarım sessiz olur çocuklar. Yeah. Yeah. Çocuklar. Yine çok bağırıyorsunuz. Açar mısınız kapıyı? Hı, açın acaba. Eyvah kardeşim. Bittik. Evet. Ee, anne açamayız kapıyı. Anahtarı yuttuk. Ha yuttunuz. Camdan aşağı atlayın da aşağı kata gelin o zaman. Tövbe tövbe. Ya anne açamayız işte. Biz oyun oynuyoruz. Ama bakın çocuklar, gerçekten birazdan kardeşiniz uyanacak. Anne git. Evet. Gider misin anne? Hayır gitmem. Gideceksin. Gidiyorum ama sessiz olun. Çocuklar. Kardeşiniz uyandı. Beni çok sinirlendiriyorsunuz. Kardeşiniz uyandı. Neden bağırarak konuşuyorsunuz? Ya anne ay da oyun oynamak istemiştik. Duy açalım bari kapıyı da telefonları kapatalım. Verin o telefonları. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam anne ve açıyoruz kapıyı.
Açtım anne. Alıyorum ben bu telefonları ya. Alt tarafı bir günlüğüne verdim. Ne oluyor böyle? Şimdi kilitleyebilirsiniz işte kapıyı. Allah Allah. Size sınırlı vereceğim artık. Bakalım neler yapmışsınız. İkiniz de telefon oyunu mu oynadınız gerçekten? Vermiyorum size. Of peki anne. Arkadaşlar televiz- telefonlar elimizden gittiğine göre bir sonraki videomuzda da telefonları alacağız herhalde, değil mi kardeşim? Evet Aslı. Evet arkadaşlar, Kerem'le birlikte yani bir sonraki videomda e, annemlerden telefonumuzu alacağız. Çünkü biz onları bize onları verdiler mi? Verdiler. Artık alamazlar. Bizden alsalar bile biz geri alacağız. Hihi. Görüşürüz.